Bel ya of, unutup duruyorum bunu. Plan. Bel plan dediğin zaman yani medium shot. Medium shot'ın da şeyi var. Extreme medium shot. Extreme close up, yani tam aralarında kalan bir medium shot var. Ya onu aslında gerçekten inanın bana her hoca başka anlatıyor da. Hayır, onu geçtim, her sinema fotoğrafıcı başka adlandırıyor. Ama anlıyorsun aşağı yukarı ne demek istediğini. Eğer deneyimliysen ne demek istediğini anlıyorsun. İşte bir master shot var, genel çekim. Yani bütün herkesi gördüğün. Bir de extreme master shot var. O da şey, yani bütün evi gösteriyorsa ya da bütün şehri gösteriyorsa. Yani ona da şey yazabilirsin. Ev master shot, home master shot. Ya o zaman bütün villayı göstereceğini anlar şey, okuyan kişi. Burada city master shot, şey, aşağı inmeye pan mı diyorsunuz? Pan, tilt sağ sol değil mi?
Hayır, pan sağ sol.
Pan sağ sol, tilt aşağı yukarı. Tilt, extreme, şunu yazıyorsun. Extreme master shot, tilt to da. <laughs> Tilt down to aşağı doğru inecek.